İmam Tirmizi rahimehullah nakletmiş. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam buyurdu ki La takra'ul haidu velel cunubu şey'en minel Kur'an. Hayızlı ve cünüp Kur'an'dan bir şey okumaz ya da okumasın. Bu çok sık sorulur bize. Abdestsiz Kur'an okunur mu? Gusletmek icap etmiş bir kimse, gusletmesi gereken bir kimse Kur'an okuyabilir mi? Efendim, çok sık sorulur bize. Bilhassa Kur'an kurslarında ki bayan öğretmenler, hanım kardeşlerimiz ya da kız çocuklarımız, kızlarımız için bu bir problemdir. Burada böyle açık bir nehi var, açık bir sakındırma var. Fakat orada da hafızlık çalışıyorlar ya da çalıştırıyorlar. Bu durumda ne yapacaklar? Bu çok sık sorulur. Hanefilere ve Şafilere göre cünüp kimsenin Kur'an'dan bir tam ayet veya daha fazlasını okuması caiz değil. Burada Malikiler bir farklı görüş benimsemişler. Demişler ki Kur'an'ı unutmamak için hafızlık çalışıyorsa birisi unutmamak için ya da ezberlemeye çalışıyorsa böyle kimselerin bu maksatla sınırlı olarak, bu kimselerle sınırlı olarak gusül abdesti almaları gereken durumda olsalar bile Kur'an okumaları caizdir demişler. Onlara tanınan bir cevaz olarak. Bunun sebebi Kur'an-ı Kerim'e ve Mushaf-ı Şerif'e gösterilmesi gereken hürmettir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz düşman toprağına Kur'an'la, mushafla gidilmesini yasaklamış, nehyetmiş biliyorsunuz. Neden nehyetmiş? Orada çünkü düşmanın eline geçer, ona saygısızlık eder. Böyle bir şeye vesile olmak doğru değil. Elimizdeki mushaf bizi kelamullah'a götüren, Cenab-ı Hakk'ın kadim kelam sıfatına delalet eden lafızlardan oluşan bir kitap. Dolayısıyla Allah Teala'nın kelam sıfatına delalet eden, mecazen de olsa delalet eden bu vasıtaya hürmet göstermemiz lazım. Cenab-ı Hakk'a ve onun kelam sıfatına göstermemiz gereken hürmet dolayısıyla. Bu hep böyle olmuş. Tarih içinde, tarih boyunca hep böyle olmuş, böyle anlaşılmış. Bunun insanlarla Kur'an'ın arasına girmek gibi bir tutumla izah edilmesi doğru değil. Böyle ifade edilmesi doğru değil.
Burada Kur'an-ı Kerim'in sıradanlaştırılması tehlikesi var. Onu bilhassa vurgulamak lazım. Yani Kur'an okuyalım. Hatta virtlerimiz olsun. Her gün mutlaka Kur'an'dan belli bir bölüm okuyalım. İşte hiziplere bölmüşler, taşirler var. Onlara riayet ederek okuyalım. Fakat bunu yaparken okuduğumuz şeyin kelamullah olduğunu, Allah kelamı olduğunu asla aklımızdan çıkartmayalım. Yani bunu yaparken onu sıradanlaştırmamız gerekmiyor. Hatta işte bugünün sıcak gündemi Türkiye'de Kur'an Allah Teala'nın sözü müdür, peygamberin sözü müdür? Burada artık sıradanlaştırmadan daha öteye giden bir şey var. Bunu ne adına yapıyoruz? Acaba fukahanın koyduğu bu hüküm bir kısım ayet ve hadislerden hareketle, kendi kafalarından değil. Fukahanın koyduğu bu hüküm insanları tarih boyunca Kur'an'dan uzaklaştırmış mıdır ki biz bugün böyle bir gerekçeyle bir kısım tarih içinde hiç görülmemiş tavırlara, tutumlara giriyoruz. Evet, şimdi cünüp kimse, abdestsiz kimse Kur'an okur mu okuyamaz mı tartışmasından geldik buraya. Bu bizim bu kitaba gösterdiğimiz hürmetin bir ifadesidir. Ayrıca kafasından ulemamız haşa kafasından bu hükümleri koymuş değil. Dayandıkları nassi deliller var. Kur'an'dan, sünnetten getirdikleri deliller var. O delilleri doğru bulursunuz, eğri bulursunuz. Sizin meseleniz ama ulema insanlarla Kur'an arasına, vahiy arasına engeller koymak için filan yapmamış bunu. Sizin gibi insanların çıkıp Kur'an'ı, mushafı sıradanlaştırmasına izin vermeyen bir şey yapmışlar. İyi ki de yapmışlar. Allah onlardan razı olsun. Ama demişler buna rağmen tam bir ayet olmamak kaydıyla okuyabilir, zikir kastıyla okuyabilir ayetleri ezberden.